Demedim ama.
Q'm geliyor. Q'm geliyor. Çok iyi. Bir dakika. Güzel öldü. Okey.
Gel gel.
Helal öldü. Tamam öldü. Onu öldü. Saldım onu diyeceğim de. Kaymıyor lan. Stun atacak sana. Atamayacak. Helal.
Ha
Sikim mayın tarlası.
Beyler gitmeyelim bence ama.
Girdim ananı sikeyim.
Enes ne yaptık lan biz?
Chat'e bakıyorum şu an.
Ananı sikeyim. Enes Veigar çok damage vuruyor.
Oğlum. Ali ne yapıyorsun Ali?
Kestim. Siktim.
Ali ne yapıyorsun Ali?
Oluyorsun.
Yine ben taşıdım. Oğlum jungle da çok iyi taşınıyor Ali. Çok iyi değil mi amına? Bunda korktum. Optimasyon yaptım.
Enes.
Girdim. E'den çıkmak için.
Ananı sikeyim.
Kendini nasıl kırdın?
Ya 2-0 başladım.
<laughs> Hadi misin oğlum sen?
Kral beni mi öldüreceksin amına koyayım? Ne çözemedim. Abi tövbe estağfurullah, bundan kaçın, bu şey.
Ali işte bu.
Öcü. Ananı sikeyim, bir şeyler geliyor beyler beyler, dur dur.
Aha, ondan. Ananı sikim. Ona W niye atmıyor?
W'm yok, 12 saniye.
Ali ben geliyorum lan. Aha.
Yaklaş.
Vallahi bekledim.
Oğlum ne olacak acaba? Ananı sikeyim.
Ali Veigar yapma Veigar bak. Tamam oğlum tamam. Ali ne yapıyorsun oğlum? <gasps> Bir Q'luk canım.
Ölmem ölmem ölmem.
Aha bunu öldürdüm. Heh,
Lan öldüm sonda.
buraya kadar.